60 yaşından sonra ayakta durmak veya merdiven çıkmak gibi basit şeyler bile her yıl daha zor gelebilir. Bu sadece yaşlanmak değil, kalçalarınızdan ve sırtınızdan başlayarak gerçek gücün sessizce kaybıdır. Ama onu yeniden inşa etmenin sırrı yürüyüşte veya makinelerde bulunmaz. Gerçek gücün başladığı yerde başlar, yerde. Ve size göstereceğim ilk hareket, yıllardır kullanmadığınız kasları uyandırabilir. 60 yaşından sonra vücudunuz sarkopeni adı verilen bir süreçle yılda %3'e varan oranlarda kas kaybetmeye başlar. Çoğu erkek daha fazla yürüyerek bununla mücadele etmeye çalışır, ancak sadece yürümek kaybedilen gücü geri kazandırmaz. Gerçek iyileşme, sizi kaldıran, tutan ve dengeleyen kasları, kalça kaslarınızı, kalçalarınızı ve belinizi yeniden eğitmekle başlar. Bunlar bağımsızlığınızı koruyan güç motorlarıdır. Bu videoda vücudunuzun temelini restore etmek için tasarlanmış 3 zemin tabanlı hareket keşfedeceksiniz. Basit, eklem dostu ve doğrudan oturma odanızın zemininde yapılabilirler. Ekipmansız, ağrısız. Her biri kalçalarınızdan omurganıza kadar hareket zincirini yeniden inşa eder. Ve son hareket, o gücünüzü bastığınız zemine yeniden bağlayan köprüdür. Egzersiz 1, kalça köprüsü, glute bridge. Sırt üstü uzanın, dizlerinizi bükün ve ayaklarınızı yere düz basın. Şimdi kalçalarınızı yavaşça kaldırarak vücudunuz omuzlarınızdan dizlerinize kadar düz bir çizgi oluşturana kadar yükselin. Bir nefes kadar bekleyin ve kontrollü bir şekilde indirin. Bu basit hareket, kalça köprüsü, kolay görünebilir. Ancak 60 yaş üstü bir erkeğin yapabileceği en güçlü hareketlerden biridir. İşte nedeni, kalça kaslarınız ve kalçalarınız ayakta durma, yürüme, merdiven çıkma gibi her hareketi yönlendiren motorlardır. Ancak onlarca yıl oturmak bu kasların uykuya dalmasına neden olur. Çalışmayı bırakırlar ve işlerini belinize ve dizlerinize yaptırmak zorunda kalırsınız. İşte o zaman ağrı başlar, duruş bozulur ve güç kaybolur. Kalça köprüsü bu bağlantıyı yeniden uyandırır. Vücudunuzu omurgadan değil, kalçalardan kaldırmayı yeniden öğretir. Her tekrar yerden yukarıya doğru denge ve kontrolü geri kazandırır. Kaldırırken topuklarınızla bastırın ve karın kaslarınızı sıkın. Sırtınızı bükmek yerine kalçalarınızı tavana doğru ittiğinizi hayal edin. En üst noktada 2 ila 3 saniye bekleyin. Kalça kaslarınızın sıkılaştığını hissedin. Sonra yavaşça indirin. Bunu 10 ila 12 kez yapın. Kaldırırken nefes verin, indirirken nefes alın.
Zamanla bu ritim vücudunuzun yeni güç dili haline gelecektir. Yıllardır egzersiz yapmamış erkekler için nazikçe başlayın. Kalçalarınızı birkaç santim bile kaldırmak bir ilerlemedir. Belinizde zorlanma hissederseniz hareket aralığını azaltın ve kalça kaslarınızı sıkmaya odaklanın. Güçlendikçe dengelemek için birer bacağınızı uzatın veya en üst konumda daha uzun süre bekleyin. Bunu temel inşa etmek olarak düşünün. Kalça kaslarınız ne kadar güçlenirse sandalyeden kalkmak, ağır bir şey kaldırmak, hatta saatlerce duruşunuzu korumak gibi her günlük hareket o kadar kolay gelecektir. Bu sadece bir kas egzersizi değil, vücudunuzun nasıl hareket ettiğini ve sizi nasıl desteklediğini yeniden ayarlayan bir sıfırlamadır. Unutmayın, gerçek güç ağırlık kaldırmaktan gelmez, kontrolü ustalaşmaktan gelir. Ve bu kontrol burada, yerde, kendi bedeninizle başlar. Egzersiz 2. Kuş köpek, Bird Dog. Şimdi ellerinizin ve dizlerinizin üzerine gelin. Avuç içlerinizi omuzlarınızın altına, dizlerinizi kalçalarınızın altına yerleştirin. Omurganızı nötr tutun. Ne bükülme ne de kamburlaşma. Bu pozisyon basit gelebilir. Ancak dengeyi, koordinasyonu ve tüm vücut kontrolünü yeniden inşa etmenin kapısıdır. Bu, fizik tedavi uzmanları ve sporcular tarafından tek bir nedenden dolayı güvenilen kuş köpek hareketidir. Tüm merkez kas zincirinizi uyandırır. Sağ kolunuzu ve sol bacağınızı aynı anda kaldırarak başlayın. Vücudunuzu iki yöne germeye çalışıyormuş gibi ileriye ve geriye uzanın. En üst noktada kalçalarınızı düz tutarak ve karın kaslarınızı sıkarak bir an duraklayın. Sonra yavaşça başlangıç pozisyonuna dönün ve diğer tarafa geçin. Uzatırken nefes verin, geri dönerken nefes alın. Bu ritim nefesinizi hareketinize, zihninizi de kaslarınıza bağlar. Kuş köpek hareketini 60 yaş üstü erkekler için özel kılan şey, hareket halindeyken dengeyi nasıl öğrettiğidir. Kolunuz ve bacağınız her hareket ettiğinde omurganız dönmeye direnmek zorundadır. İşte bu. Tökezlediğinizde veya arkanızdaki bir şeyi almak için döndüğünüzde sizi dik tutan gerçek hayattaki gücü inşa eder. Zayıf merkez kasları yavaş tepkilere ve kötü dengeye yol açar. Bu hareket vücudunuzu güçlü, merkezlenmiş ve duyarlı kalması için eğitir. You'll feel it not just in your abs, but in your lower back, glutes and shoulders, a full chain of power reconnecting again. Acele etmeyin. Hız yerine hassasiyete odaklanın.
Her iki tarafta 5 kontrollü tekrar, 20 özensiz tekrardan daha değerlidir. Dengede kalmak zorsa sadece bacağınızı veya sadece kolunuzu hareket ettirerek başlayın. Tam uzanışı 3 saniye boyunca tutabildiğinizde yaşın çalmaya eğilimli olduğu koordinasyonu yeniden inşa ediyorsunuz demektir. Vücudunuzu bir asma köprü gibi hayal edin. Merkez, core, her şeyi sabit tutan kablodur. O olmadan her hareket sallanır. Ama o kablo güçlendiğinde her parçanız birlikte çalışır, kollar, bacaklar, sırt ve nefes. 60 yaşından sonra güçlü bir şekilde yaşamak için ihtiyacınız olan entegre güç budur. Tutarlılıkla bu tek hareket omurganızı koruyabilir, duruşunuzu iyileştirebilir ve dengenize olan güveninizi geri getirebilir. Mükemmellik hakkında değil, kontrol hakkında. Yavaş, dikkatli ve zemine bağlı ve bu temel sağlam hissettiğinde son harekete hazırsınız demektir. Güç, esneklik ve bağımsızlığı tek bir harekette yeniden bağlayan hareket. Egzersiz 3. Oturarak bacak kaldırma, bağdaş kurarak ayağa kalkma. Şimdi yere oturun. Bazıları için bu basit hareket bile zorlayıcı olabilir ve bu yüzden bu son hareket en çok önem taşıyor. Yere inip yardım almadan tekrar kalkabilmek, 60 yaşından sonra bağımsızlığın en gerçek ölçütüdür. Ve bu egzersiz, oturarak bacak kaldırma veya daha gelişmiş versiyonu olan bağdaş kurarak ayağa kalkma, bu yeteneği adım adım yeniden eğitir. Basitçe başlayalım. Dik oturun. Bacaklarınız önünüzde uzanmış, elleriniz denge için kalçalarınızın yanında dinleniyor. Şimdi bir bacağınızı yerden birkaç santim kaldırın, 2 saniye tutun, sonra yavaşça indirin, taraf değiştirin. Kolay görünür. Ancak kalça fleksörleriniz, karın kaslarınız ve uyluklarınız aksini söyleyecektir. Bu hareket merdiven çıkarken veya ayağa kalkarken bacaklarınızı kaldırmaktan sorumlu kasları güçlendirir. Çoğu erkeğin yaşlandıkça gücünü kaybettiği eylemlerin ta kendisi. Rahatladığınızda bacaklarınızı gevşekçe çaprazlayın ve daha işlevsel bir versiyona geçin. Bu bağdaş kurmuş pozisyondan hafifçe öne eğilin, ellerinizi yere bastırın ve ayağa kalkın. Başlangıçta biraz ivmeye ihtiyacınız olsa bile. Sonra kontrollü bir şekilde tekrar aşağıya inin. Bu, zemin tabanlı gücün tam ifadesidir. Hareketlilik, koordinasyon ve kendine güven tek bir harekette. Acele etmeyin. Rahatlık için katlanmış bir mat veya minder kullanın. Şu anda tamamen kalkmak çok zorsa kısmi kaldırmaları uygulayın. Sadece ağırlığı öne doğru kaydırmak, kalçaları ve karın kaslarını devreye sokmak.
Zamanla vücudunuzun tepki verdiğini hissedeceksiniz. Dizleriniz daha dengeli, kalçalarınız daha güçlü, hareketiniz daha akıcı. Japon yaşlıları 80'li yaşlarına kadar hareketli kalmak için böyle antrenman yaparlar, tekrarlar yerine geçişleri pratik ederek. 60 yaş üstü her erkek bu yeteneği geri kazanmalı, yerden yukarıya doğru özgürce hareket etme gücünü. Çünkü vücudunuzu yerde kontrol edebildiğinizde hayattaki diğer her hareket daha kolay hale gelir. Ayakta durmak, yürümek, kaldırmak, hatta bir tökezlemeden sonra toparlanmak, hız veya güçle ilgili değil, hareketinizin her santimine sahip olmakla ilgili. 3 hareket, kalça köprüsü, kuş köpek ve oturarak bacak kaldırma, vücudunuzun temelini günde sadece birkaç dakikada onarabilecek basit bir ritüel oluşturur. Spor salonu yok, ekipman yok, sadece siz ve zemin ve her seferinde yerden kalktığınızda sadece gücünüzü yeniden inşa etmekle kalmıyor, bağımsızlığınızı da geri kazanıyorsunuz. 60 yaşından sonra her erkek aynı seçimle karşı karşıyadır: zamanın gücünü azaltmasına izin vermek ya da onu yerden yeniden inşa etmek. Ağırlıklara, makinelere veya uzun antrenmanlara ihtiyacınız yok. Sadece tutarlılığa ve başlamak için cesarete ihtiyacınız var. Kalça köprüsü sizi gücünüzle yeniden birleştirir. Kuş köpek dengenizi geri kazandırır. Oturarak bacak kaldırma bağımsızlığınızı geri getirir. Birlikte sizi tekrar yetenekli, dengeli ve kendine güvenli kılan hareket zincirini yeniden inşa ederler. Unutmayın, güç bir gecede kaybolmaz ve bir gecede de geri gelmez. Ancak günde birkaç dakikayla vücudunuzun nasıl hareket ettiğini, durduğunu ve yaşadığını yeniden şekillendirebilirsiniz. Yavaş başlayın, tutarlı kalın ve haftalar içinde her ayağa kalktığınızda farkı hissedeceksiniz. Bu video size yardımcı olduysa gücünü geri almaya hazır başka bir erkekle paylaşın ve yorumlarda bana söyleyin, bugün bu üç hareketten hangisiyle başlayacaksınız? Evde Sağlıklı Erkek abone olun ve zemine bağlı, güçlü ve zamansız kalın.